Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iyi bir ciğer kebabı nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. İki tane menümüz var. Birinde ciğer şişleri yapacağız. Diğerinde de saç tavamızda ciğer kavurma yapacağız. Tabii iyi bir ciğer kebabı yapmak için öncelikle güzel bir ciğerimizin olması lazım. İyi bir ciğerimiz olması lazım ve bunda zarlarını ayıklamamız lazım. Zarlarını ayıkladığımız ciğerlerimizi küp küp doğruyoruz. Arkadaşlar doğraması biten ciğerlerimizi tabağımıza alıyoruz ve şişlerimizin arasına takmak için kuyruk yağımızı yine aynı ciğerleri doğradığımız gibi küp küp doğruyoruz. Evet arkadaşlar, ciğerlerimizi de yağlarımıza küp küp doğradık. Bundan sonraki aşamamız ciğerlerimizi iki ciğer bir yağ olmak üzere şişe geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi.
Şişlerimiz hazır. Biraz baharat ekleyelim. İlk önce tuzumuzu atalım. Biraz karabiber atıyoruz. Ve hazırladığımız mangala ciğerlerimizi bitiriyoruz. Hazırladığımız şişleri mangalımıza yerleştiriyoruz arkadaşlar. Saç kavurmada ciğerlerimizi yapmak için öncelikle yağlarımızı atıp saç tavamıza yağları eritiyoruz. Erittiğimiz yağların üzerine ciğerimizi döküyoruz. Ciğerlerimiz mangalda pişerken bizler de soğan garnitürümüzü hazırlayalım. Kendimize hazırladığımız baharat karışımını şimdi ciğerimize döküyoruz. Biraz daha pişirdikten, karıştırıp pişirdikten sonra servise alacağız. Ciğerlerimiz oldu. Şimdi hepsini kenara alalım. Ciğerimiz hazırdır arkadaşlar. Tepsimize alalım.
Önceden hazırladığımız serme ekmeğimizle afiyet olsun.